Hazreti Osman Bin Maz'un radıyallahu anh. Osman Bin Maz'un radıyallahu anh temiz bir yaratılışa sahipti. İslam'dan önce de düzenli ve ağırbaşlı bir yaşayışı vardı. Müslüman olmadan önce hiç içki içmemiş ve aklı giderip benden aşağıdakileri bana güldüren bir şeyi içmem demiştir. Böyle bir insanın her türlü kemali, iyiliği ve güzelliği emreden İslamiyet'i kabul etmemesi düşünülemezdi. Resulullah Efendimiz bir gün Mekke'de evinin yanında oturuyordu. O sırada Osman Bin Maz'un oradan geçiyordu. Resulullah Efendimiz'e bakıp tebessüm etti. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz ona buyurdu ki, "Biraz oturmaz mısın?" Osman Bin Maz'un bu teklifi kabul etti. Peygamberimizin karşısına oturdu. Resulullah Efendimiz konuşuyordu. Konuşurken o sırada mübarek gözlerini göğe dikti. Sanki kendisine bir şeyler anlatılıyor, o da bunu kavramak istiyor gibi başını sallıyordu. Bu sırada Resulullah'ın Osman Bin Maz'un ile ilgisi kalmamıştı. Bu hal bir müddet devam etti. Peygamberimiz bundan sonra gözünü sağ tarafından aşağı doğru ağır ağır indirdi. Bilahare Osman Bin Maz'un bu hali Peygamber Efendimiz'den sordu. Kendisinde daha önce böyle bir şeye rastlamadığını söyledi. Resulullah Efendimiz Osman bin Maz'un'a sordu. Ne yaptığımı gördün mü? O da gördüklerini olduğu gibi anlattı. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, sen otururken bana Allahü Teala'nın elçisi Cebrail aleyhisselam geldi. Allahü Teala'nın elçisi mi? Evet. Cebrail sana ne söyledi? Muhakkak ki Allahü Teala adaleti, ihsanı ve akrabaya vermeyi emrediyor. Zinadan, fenalıklardan ve insanlara zulüm yapmaktan da nehyediyor. Size böylece öğüt veriyor ki benimseyip tutasınız. Nahl suresi doksanıncı ayetini indirdi. Osman Bin Maz'un radıyallahu anh der ki, bu hadise üzerine kalbimde iman yeşerip yerleşti. Resulullah'ın sevgisi gönlüme düştü ve Müslüman oldum.
Osman bin Maz'un'un İslam'a girişi Resulullah'ı çok sevindirdi. Osman bin Maz'un radıyallahu anh Müslüman olduktan sonra evine gitti. Ailesine de İslam'ı anlatıp onların da İslam ile şereflenmesine vesile oldu. Böylece ailece Müslüman olma bahtiyarlığına kavuştu. Osman bin Maz'un radıyallahu anh Müslüman olunca müşriklerin çeşitli eziyet ve işkencelerine uğradı. Bunun üzerine Peygamberimizin müsaadesi ile Habeşistan'a hicret etti. Habeşistan'a hicret eden Müslümanlara Kureyşliler Müslüman oldu diye yalan bir haber ulaştı. Bunun üzerine Müslümanlar Habeşistan'dan ayrılıp Mekke'ye doğru yola çıktılar. Fakat Mekke'ye yaklaşınca haberin yalan olduğu anlaşıldı. Mekke'ye girerlerse durumlarının iyi olmayacağını biliyorlardı. Aralarındaki istişareden sonra her biri Mekke'de bir dostunun himayesinde kalmaya karar verdiler. Böylece Mekke'ye açıktan girme imkanını elde etmiş oldular. Bu himayeyi elde edemeyenler de vardı. Bunlar ise Mekke'ye girişlerini gizli yapmak zorunda kaldılar. Osman bin Maz'un radıyallahu anh, Velid bin Mugire'nin himayesine girmişti. Ancak Müslümanın bir müşriğin himayesi altında olması hazmedilir bir şey değildi. Müşriklerin himayesine giren bütün Müslümanlar bu durumun acısını ve ağırlığını bütün şiddetiyle ruhlarının derinliklerinde hissediyorlardı. İmanları buna asla müsaade etmiyordu. Zaten bütün bu sıkıntılı ve perişan durumlara onlar sebep olmuşlardı. Geçici bir rahatlık için onların himayesine girmeyi imanlarından fedakarlık sayıyorlardı. Bu yüzden himaye altına girenlerin hepsi üzgün ve kalpleri kırık idi. Bu üzüntüyü en çok hissedenlerden biri de Osman bin Maz'un radıyallahu anh idi. Kendi kendine dedi ki, vallahi benim arkadaşlarım Allah yolunda çeşit çeşit eziyet ve sıkıntı çekerken bir müşriğin himayesinde rahat ve emniyet içinde yaşamam, bu belalardan uzak kalmam benim için büyük bir eksikliktir. Doğruca Velid bin Mugire'ye gitti. Ona dedi ki, ey amcamın oğlu, beni himayene aldın, güzelce de himaye ettin. Taahhüdünü yerine getirdin. Bu zamana kadar senin himayendeydim. Şimdi senin himayenden çıkıp Allah'ın ve Resulünün himayesine giriyorum. Bunun için himayeni sana iade ediyorum.
Velid bin Mugire, niçin himayemden çıkmak istiyorsun? Yoksa birisi sana işkence veya kötülük mü yaptı? Yoksa benim himayem sana yeterli olmadı mı? Osman bin Maz'un radıyallahu anh, böyle bir şey yoktur. Ancak bir müşriğin himayesinde olmak biz Müslümanlara yakışmaz. Üstelik bizim perişan hallere düşmemize sebep oldunuz. Ben Allahü Teala'nın himayesinden razıyım. Bize onun garantisi kafidir. Bunun üzerine Velid bin Mugire son olarak şöyle dedi. Öyleyse bu reddi Mescid-i Haram'da açıktan yap. Beraberce Mescid-i Haram'a gittiler. Velid orada Osman bin Maz'un'un himayesini reddettiğini söyledi. Osman bin Maz'un da onun sözünü tasdik ederek şöyle dedi. Ben Allahü Teala'dan başkasının himayesinde bulunmayı sevmiyorum. Onun için Velid'in üzerindeki himayesini reddettim. Bu redde orada bulunanların hepsi şahit oldu. Artık o himayesizdi. Osman bin Maz'un radıyallahu anh, Velid bin Mugire'nin himayesinden çıktıktan sonra Kureyşlilerin meclisine gitti. Orada meşhur cahiliye şairi Lebid de bulunuyordu. O yazdığı bir kasideyi okuyor, herkes onu dinliyordu. Lebid, şüphesiz Allahü Teala'dan başka her şey batıldır. Mısrağını okurken Osman bin Maz'un radıyallahu anh, doğru söyledin dedi. Her nimet mutlaka zevale, yok olmaya mahkumdur. Mısrağını okurken de yalan söyledin. Cennet nimetleri zeval bulmaz, daimidir demişti. Kureyşliler Lebid'e dediler ki, okuduklarını bize tekrarla. Lebid ilk mısrağı tekrar okuyunca Osman bin Maz'un radıyallahu anh onu tekrar tasdik etti. İkinci mısrağı okuyunca tekrar yalanladı. Bunun üzerine Lebid kızgın bir halde Kureyşlilere sitem ederek dedi ki, Ey Kureyşliler! Sizin meclisinizde böyle kimseler olmazdı. Ne oldu size? Kureyşliler Lebid'i teskin etmeye çalışarak dediler ki, sen ona bakma. O zaten bizim dinimize, putlarımıza da karşı gelip başka bir yol tuttu. Daha önce Velid bin Mugire'nin himayesindeydi, bunu da reddetti.
Bu sırada müşriklerden Abdullah bin Ümeyye, Osman bin Maz'un'a şiddetli bir yumruk vurup gözünü mosmor yaptı. Velid bin Mugire yapılanı gördüğü halde hiç yardımcı olmadı, aksine himayemi reddetmeseydin böyle olmazdın dedi. Osman bin Maz'un'un tek suçu vardı. O da Allahü Teala'ya iman etmesi ve bu iman istikametinde konuşmasıydı. İçindeki alev alev kabaran imanla Velid bin Mugire'ye cevap verdi. Vallahi Allah için bu sağlam gözüm de öncekinin akıbetine uğrasa gam yemem. Ben Allahü Teala'nın teminatındayım. Rıza yolunda gözüme vurulan tokatın ecrini Allahü Teala verecektir. Kimden Allahü Teala razı olursa o bahtiyardır. Bana sefih ve yolunu şaşırmış da deseler, ben Muhammed Aleyhisselam'ın dini üzereyim. Bana ne kadar zulmetseler, eziyet etseler de bu yoldan yürüyeceğim. Bu samimi ve içten gelen ifadeler Velid'e tesir etmişti. Bundan dolayı Velid, Osman bin Maz'un Hazretlerine dedi ki, gel tekrar himayeme gir. Osman bin Maz'un radıyallahu anh, ben Allahü Teala'dan başkasının himayesine giremem. Osman bin Maz'un'un gözüne müşriklerden Abdullah bin Ümeyye tarafından o yumruk vurulunca, orada bu acıyı kendisinde hisseden, sanki kendisine vurulmuş gibi olan bir kişi vardı. O da Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh idi. Çünkü Müslüman kardeşine atılan bu tokat ona atılmış demekti. Bunu kabul edemeyen Hazreti Sa'd radıyallahu anh yerinden fırlayıp o kafirin suratına müthiş bir yumruk indirdi. Abdullah bin Ümeyye'nin yüzü gözü kanlar içerisinde kaldı. Böylece o layık olduğu cezayı bulmuş oldu. Osman bin Maz'un radıyallahu anh hicretin ikinci senesinde Bedir Harbi sırasında hastalandı. Tedavisine çalışılmış fakat iyileşememişti. Nihayet hicretten otuz ay sonra ebedi aleme göçtü. Medine-i Münevvere'de ilk vefat eden muhacir sahabi o oldu. Peygamber Efendimiz o kefenlenirken alnından öptü, sonra "Sen de dünyadan bir şey elde etmedin, dünya da senden etmedi" buyurdu. Mübarek gözlerinden akan yaşlar Osman bin Maz'un Hazretlerinin yanaklarına damladı. Osman bin Maz'un'un teçhiz ve tekfini bitmişti. Bu sırada Ümmül Ala Osman bin Maz'un'a şöyle seslendi. Ey Osman! Allahü Teala sana ikramda bulunmuştur.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona sordu. Allahü Teala'nın ona ikram ettiğini nereden biliyorsun? Ya Resulallah, Osman bin Maz'un'a hüsnü zannım olduğu için. Vallahi Osman için hayır ümit ediyorum. Ancak ben Allahü Teala'nın peygamberi olduğum halde Allahü Teala bildirmedikçe başıma ne geleceğini bilmem. Ümmül Ala o günden sonra bir daha kimse için böyle sözlere cesaret edemediğini söylemiştir. Osman bin Maz'un'un vefatı sırasında Müslümanların henüz bir kabristanı yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshabı için bir kabristan arıyordu. Medine-i Münevvere etrafına teşrif buyurdular. Baki ile emrolundum buyurarak orayı kabristan seçtiler. Böylece Hazreti Osman bin Maz'un radıyallahu anh ilk defnedilen oldu. Osman bin Maz'un radıyallahu anh kabre indirilirken Resulullah Efendimiz buyurdu ki, o bizim neyi selefimizdir. Kabrinin baş tarafına bir taş dikti. Ondan sonra birisi vefat edince Resulullah'a nereye defnedelim diye sorulur. Peygamberimiz de selefimiz Osman bin Maz'un'un yanına buyururlardı. Osman bin Maz'un radıyallahu anh dünyaya hiç rağbet ve tamah etmez, devamlı ibadetlerle meşgul olurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vefat ettiği zaman dünyadan üzerine bir şey bürünmeden çıktı buyurmuştur. Gecelerini namaz kılmak, gündüzlerini de oruç tutmakla geçirirdi. Bu husus Peygamber Efendimiz'e haber verildi. Ona buyurdu ki, ben senin için güzel bir örnek değil miyim? Osman bin Maz'un radıyallahu anh sual etti. Anam babam sana feda olsun. Bu soruyu ne için sordunuz? Devamlı olarak gündüzlerini oruçla, gecelerini de namazla geçiriyormuşsun. Öyle yapıyorum. Gözlerinin senin üzerinde hakkı vardır. Bedeninin hakkı var. Ailenin hakkı var. Namaz kıl fakat aynı zamanda yat ve uyu. Oruç tut ancak bazen de tutma. Ey Osman! Allahü Teala beni ruhbanlıkla değil, tatbiki kolay bir din ile gönderdi. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Osman bin Maz'un'a nafile ibadetlerde ve niyazda mutedil olmasını tavsiye buyurmuşlardır.